Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'a Speed Draw oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hemen oynayalım. Bir ne varmış? Oyunda ne varmış bakalım. Oyun yükleniyor. Yok ve yüklenmiyor de tur başlıyor. <clears throat> Nasıl çiziyoruz? Hızlı çiz diyor. Ben sileyim şu resmi. O zaman biz ne resmi çizelim? Hop. Bakalım hop böyle. Devam edelim böyle. Nerede siyah renk? Aslında bilgisayardan olsa bu oyunu iyi oynanır. Şimdi telefondan zor oynanıyor bu. Şimdi girelim yeşil renge. Mavi alalım veya bu sefer hop. Hop böyle çizelim. Şuraya da imzamızı atalım bir yere. Hop. Go. Lego. Şuraya da baskan yazalım. Bas. Kan. <clears throat> Şuraya da hop. 2024. Evet, bence oldu. Hop. Evet, resmim benim bitti. Tamamla dedim. Evet. Ha, bittiğinde çıkabiliyormuşuz. Ben öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Buz pateni pisti diye bir şey var. Neyse bir aşağı bakalım. Aşağının aşağısı da mı var diyecektim. Yokmuş. Yukarıda ne var bilmiyorum. Neyse. Buraya oturuluyor mu? Yok, süsmüş bunlar. Bunlar da süs yani bunlar hep süs. Bu mobilyalar da süs, oturmuyor değil mi? Evet, oturmuyor. Süs bunlar hep.
Olsun, en azından böyle süs yapmışlar. <clears throat> Şimdi bakalım kim birinci oluyor. Hadi buna da 3 verdim. Yani 10 üzerinden 3 verdim. Tatlı olmuş. Çince mince bir şeyler yazmış ama. <clears throat> Yani bu resme çok kötü diyorum. O yüzden 1 verdim. 5 üzerinden 1. Hayvan bir de tema. Yani bu da anlayamadım ben bu. Çok saçma gibi. Bir şey vermiyorum buna. Tema hayvanmış. Bakın buna 3 veriyorum. Buna da 3 veriyorum. <clears throat> Bu resim de bence 3'lük. Ya 4 4'ü verecektim ama süre bitti. Yani bu da 3'lük. Ben de hepsine 3 veriyorum neredeyse, orası ayrı. Bu da benim resmim. Evet, benim resmime kaç verir? Ne kaç verir acaba bilmiyorum. Evet, kazananlar nasıl ya? Nasıl? Şu soldakiyle şu sağdakini alamıyorum. Ben sonuncuyum. Vah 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 diyorum. Nasıl sonuncuyum? Orası öyle olamaz ya, sonuncu. Ben nasıl sonuncu oldum ya? Ben o pet resmi çizmişim. Pet Simulator'daki gibi kedi resmi çizmeye çalıştım. He, geri geldim. Bakalım burada ne var? Birinci. O hayvan temalı diyorsunuz. Adam çöp adam çizmiş. Yana Kuzey mi Taha mı yazıyor? Ne alaka? Mutlu diyor. O zaman biz de hemen mutlu bir şeyler çizelim hop. Alalım şunu. Şöyle şuraya hop.
Yazalım şuraya da hop. Tamam, tamam diyelim. Bence iyi olmuş. Ne olmuş burada? Renklerinizi kaydedin. Allah Allah. Bence gereksiz o özellik. Bura buz pateni yeri mi? He, buz pateni yeriymiş işte. Bu oyunda saklambaç oynarmış aslında. Neyse buz pateniyle bir bakalım nereye gidiyoruz. Düşmüyor değil mi buranın? Düşmüyormuş. Hop Allah Allah hop. Niye bura buz pateni gitti ya? Ne güzel buz pateni yapıyordum. Aa, burada balkon da varmış. Bir bakalım balkona. Hop. Bu fıskiye beleş model mi? Ben de anlamadım çok. Neyse. Bankara süs diye yapmışlar. Aa, bu şeylerden İstanbul'da nerede vardı unuttum ismini. Bunu zaten dışarı bakarak görürsün. Aynı buna benzeyen var. Bu aynı onlara benzeyen. <clears throat> Dükkana bakalım, dükkan. Yükseltmeler diyorum. He, Robux'ta mı satıyorsunuz siz? Yok, parayla satıyorsunuz. Yıldızlar, he, yıldızlara göre rütbemiz varmış. Şu an tanrısal yazıyor yukarıda. Allah Allah. Acemi 50 bile ya. Bakalım. Hevesli sanatçı, yetenekli sanatçı, hediye edildi, sanat dehası, efsane tanrısal. <clears throat> Hadi bu tur bitsin, hadi hadi. Hadi hop. Yer renkler diyor bir de. Hadi. Bu sefer kimin resmi birinci olacak bakalım. Bu oyun videosu çok uzun olmayacak, haberiniz olsun. Neden diye soracak olsanız tahmininizden de belli olacak zaten. Sonunuzdan cevap belli sayılır. Yani oyun çok sıkıcı kısacası. Devamını çekmek istiyor musun diye sorarsanız istemiyorum cidden. Çok sıkıcı bir oyun. Yani resim çiziyorsun, 2 saat bekliyorsun. Bunu 10 üzerinden 0 veya 1. Yani buna da 3. 3 veriyorum ben buna. Veya 4 mü olsa. Yani 3'te kalsın bu da. Yani buna da 2 veriyorum.
<clears throat> Şimdi sıradaki, yani buna da 4 veriyorum. Evet, buna da 4. Bence en iyileri, en iyisi bu. Çince yazan yine galiba birinci. Bu da bu arada 10 üzerinden 3. <clears throat> Galiba sırada benimki var. Bir bakalım. Evet. <laughs> Like please happy. Yani ben de böyle yaptım. Bakalım kim birinci. Sonuçlar açıklanıyor. Heyecanlıyız. Bakalım. Gözlerimi kapattım. 3, 2, 1. Açıyorum. Açtım. Ben yokmuşum. Yine Çinli olan birinci. Bak bu sefer ikinci şey olmuş. Yok, üçüncüye düşmüş. O saçma resmi yapan. Saçma gibi resim yapıyor. Bence. Ama bayağı kişi beğenmiş. Neyse o zaman dediğim gibi arkadaşlar, bu oyunu çok seviyorum. Çok canımı sıkıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.